Evet, herkese hayırlı geceler Türkiye'deki olan arkadaşlarımıza. Şöyle kısacık bir yayın açalım bakalım aramıza kimler katılacak. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Canlı yayın sözümü yerine getiremedim iş yoğunluğundan dolayı. Ama program yapıp e, hep beraber bir gün kararlaştıracağız ve canlı yayınımızı gerçekleştireceğiz. Uzun bir yayın olacak soru cevap şeklinde. Ama bu ara arkadaşlar hepinizden özür diliyorum. Biraz yoğunum. Ee, okul sonu yaklaştığı için burada okullar kapanacak. O yüzden okul gezileri başladı. Ben de okulda e, velilerden bir tanesi de benim görevli. Öğrencilerle beraber gezilere gidiyorum. Yardımcı olarak e, ben de çocuklarla beraber gezilere katılıyorum. O yüzden biraz yoğunum. E, çok fazla yayın açamadım. Hazırladığım videolar da var. Onları da henüz sizlerle paylaşamadım ama en kısa sürede sizlerle paylaşacağım. Ee, okulların kapanmasına burada çok az bir süre kaldı. Son finaller. Sevda Bünyatova selam, hoş gördük. Hoş geldin canım benim. Çok teşekkür ediyorum. Azerbaycan'a selamlar gönderiyorum bu arada. Kısa bir yayın olacak. on beş dakika kadar. Okul zili çalana kadar bir on beş dakikalık bir yayın olacak arkadaşlar. Ee, okuldan çocuklar çıkmaya başladığı anda kapatacağım. Bir selam vermek için e, bir yayın açtım. elli bin kişilik e, abonemizi toplamışız. elli bin kişilik bir aile olduk. Teşekkür etmek için bir mesaj yayınlamıştım. E, onun haricinde de güzel bir yayın, canlı yayın yapacağız hep beraber. E, onun ne zaman yapacağımızı beraber karar vereceğiz. Ve sizlerle beraber güzel bir canlı yayın yapacağız. E, kanalı yeni olanların kanalını büyütmesi için, onlara da destek olmak için onların isimlerini de duyuracağız e, farklı yayınlarda. Ama bu ara biraz e, bir iki hafta kadar bir yoğun bir süremiz olacak. Okul gezileri var. Okul sonu olduğu için son sınavlar. Nur Özkülekçi merhaba demiş. Hoş geldin. Nuray Arıcı iyi akşamlar Antalya'dan. Antalya'ya da selamlar. Sevda Bünyatova elemişsiniz. Allah Allah razı olsun diyor. Allah hepinizden razı olsun canım benim. Azerbaycan'a özellikle selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. E, Vahide Kalın iyi akşamlar arkadaşım. Aleyküm selam canım, harikasın. Çok teşekkür ederim canım. Sen de öylesin. Çok çok teşekkür ediyorum. Şöyle kısa bir yayın açayım arkadaşlar dedim. Beklerken e, bir on beş dakika sonra kızımı okuldan alacağım. Şu an veliler beklemeye geçti. Arabaları görüyorsunuz birikmeye başladı. Hava gerçekten çok güzel. E, artık burada okulların kapanmasına Türkiye ile hemen hemen aynı tarihlerde kapanacak gibi bildiğim kadarıyla. Havva Öz iyi akşamlar. Kocaeli'nden selamlar, sevgiler diyor. Havva Öz kardeşimize de hoş geldiniz diyoruz hep beraber.
çok teşekkür ediyorum. Ee, Haziran'ın galiba on ikisinde dersler son e, sınavlar oluyorlar şu anda. Orta son sınıfta benim kızım da. Allah nasip ederse son sınavları bugün, bir de pazartesi gün, e, salı günü var galiba ve bitecek. Havva Öz hoş buldum diyor. Canım benim, nasılsınız, iyi misiniz? Yayınıma şeref verdiniz. Bu arada hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bilgi vermek için böyle bir kısa yayın açayım. Çok fazla mesaj geliyor. Bir, e, yeni videolar bekliyoruz diyorlar. Sevda Bünya'da biz de size Azerbaycan'dan kucak dolusu selamlar gönderiyoruz diyor. Sevdacığım çok teşekkür ediyorum. Ee, Vahide Kalın, burada da hava çok güzel ama cuma yağacakmış. Olsun, yağmur da berekettir. Bizde de bir ara çok şiddetli bir yağmur yağdı ama birkaç gündür bayağı sıcak. Azerbaycan'a kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Gülenda Öz Özcakoğlu hayırlı akşamlar. Adana'dan selamlar. Adana'ya da selamlar, sevgiler. Gülüm gelmiş, hoş geldin, sefalar getirdin diyor. Canım benim, hayırlı yayınlar dilerim. Gülüm sen de hoş geldin, sen de sefalar getirdin. Çok teşekkür ediyorum. Ee, söz verdim ama uzun bir yayın yapamadık. Ee, fırsat olmadı. Ee, yayının başında da bahsettiğim gibi okulda görevliyim. Ee, kızımın okulunda. Bu aralar hep okul gezileri var. Ben de fırsat bu fırsat işlerden kaçıyorum arkadaşlar. E, gezilere katılıyorum. E, ben de birazcık tatil yapıyorum çocuklarla beraber. Havva Öz iyiyim teşekkürler. Emine Hanımcığım iyi misiniz diyor. Allah razı olsun. Allah'a çok şükür. Allah bu günlerimizi aratmasın. Nur Özgülekçi, ben Yalova'dan e, kanserine yazın geçirmek kanserine. Aa, mesajını tekrar yazar mısın canım benim? Mesajını okuyamadım ve okumak istiyorum. Tatlım benim. Tekrar yazarsan mutlu olurum. Ee, güneşten yans. Amin, amin, amin inşallah. Havva Öz. Çok teşekkür ediyorum Havvacığım. Mesajını göremedim tatlım benim. Mesajını tekrar yazarsan çok mutlu olurum. Ee, güneşten dolayı böyle bazen yansıma yapıyor. Mesaj hızlı geçti, tam göremedim. Evet, havalar ısındı ısındı arkadaşlar. Artık bayağı yaz artık. Ee, Allah nasip kısmet ederse ben de Ağustos'ta, Temmuz'un sonu, son haftası ya da Ağustos'un hemen ilk günü geleceğim. Ee, Menekşeciğim gelmiş. Selamlar Ankara'dan diyor ve aleyküm selam. Sen de hoş geldin tatlım benim. Çok teşekkür ediyorum Menekşeciğim. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Ee, sizlerle buluşamadık bu ara. Güzel bir e, uzun bir canlı yayınımız, hep beraber uzun bir sohbetimiz olacak. Bunu şöyle e, saati de kontrol ediyorum bu arada. beş on dakikalık, yani en, en fazla on beş dakikalık bir yayın açtım. beş dakikası geçti. Ee, okuldan öğrenciler e, çıktığı anda kapatacağım. Ahmet Dönmez Çalışkan, merhabalar, ilk defa dinliyorum. Biraz açıklama yapar mısınız?
Okuyamadım. Biraz hızlı geç. Kadar Maryland şehri. Ee, kanal ne güzel, ne güzel. Evet, bazı çok